Oo, ev sahibim gelmiş, hoş gelmiş canım ev sahibim benim.
Bu ne lan?
Niye sinirlendin ki?
Ulan kirayı geciktiriyorsun ama alkole para buluyorsun.
Ben alkol almadım ki.
Hala utanmadan yalan mı söylüyorsun?
<laughs> Bana niye vuruyorsun sürekli ya?
Yarın defolup gidiyorsun evimden.
Bu ne hal lan güpe gündüz?
Şunları alacaktım. Deftere yazarsın diye.
Oh, peyniri yumurtayı veresiye istiyorsun ama alkole para buluyorsun.
Ne bakkalı alkol bey?
Lan yürü git, veresiye falan yok.
Bana niye vuruyorsun bakkal amca?
Yürü git lan, yürü git.
Kolay gelsin patron. <laughs> Şimdi düzeltirim ben.
Sen işe sarhoş mu geldin lan?
Yok patron, ne sarhoşu?
Lan yürü git, dükkanın bereketini kaçıracaksın.
Çüş, sabah sabah bu kadar içilir mi?
İçmedim ki polis amca. <laughs>
Doğru, içmemişsin. Şişeye girmiş yüzmüşsün resmen.
Babacığım sen mi geldin baba?
Alkol komasına mı girdi?
Yok hocam, hatta hiç alkol almadı.
Nasıl yani? Niye böyle topaç gibi dönüyor?
İçmeden sarhoş oluyor hocam, rahatsızlığı bu.
Öyle bir hastalık mı var lan? İçmeden sarhoş olma. Autoberiberi hastalığıymış.
Autoberi veri mi? Ne oluyor yani?
Yediği gıdaların vücutta alkole dönüşmesi. Vay be, ne şanslı adammış.
Nesi şanslı hocam?
Alkol fiyatları aldı başını gitti. Adam bedavaya sarhoş oluyor.
İçmeden sarhoş olan birisi varmış.
Siz kimsiniz?
Türkiye'de ilk defa görülüyor ya bu hastalık. Ondan gelmiştir.
Yok, ben vergi dairesinden geliyorum.
Ne? Vergi dairesi mi? Vergi dairesiyle ne alakası var?
Adam içmeden sarhoş oluyormuş. Onun Ö T V'sini almamız gerekiyor.
Tamam da alkolü kendi vücudu üretiyor ama.
Fark etmez. Yok öyle bedavaya sarhoş olmak.
Allah Allah.
Adı soyadı neydi hastanın?
Arif Azık.
İşte aradığım adam benim.
Sen kimsin lan Kösnük?
Ben yönetmenim. Sarhoş rolü için adam arıyorum.
Doğru yere gelmişsin. Levent Kırca'dan sonra kimse sarhoş rolü yapamıyor.
Sen de kimsin lan kozalak?
Ben mahallenin ayaşlarından biriyim. Bu adam içmeden sarhoş oluyormuş.
E bunun sana ne faydası olacak?
Belki bulaşıcıdır diye geldim. Alkole param yetmiyor.
Türkiye'de ilk defa görüldü. Bulaşıcı mı bilmiyorum.
Olsun, ben yine de şansımı deneyeyim. Ne olur ne olmaz.
İyileşecek mi hocam?
Niye iyileştiriyoruz ki oğlum? Bu ülke ay kafayla çekilmiyor ki.
yirmi beş bin T L Ö T V vergisi çıktı. Birkaç güne ayıkır.
Ne yirmi beşi lan?
Bak gördün mü? Ayıktı.
İçmeden sarhoş eden sendroma yakalandı, ne yapacağını şaşırdı.
Hastalığın ismi Autobrewery sendromu. Yani kendi kendine alkol üretmek aslında. Dünyada çok bilinen bir hastalık değil. Türkiye'deki ilk vaka bizim vakamız.